Şungarlı kalonkamız satıldı. Hazır içinden açıp ne var? Ne Yok korkacaksın. Davay. Gel gel gel. Evet bu yine değerde derdi zaten. Kahvezi, Kargizi şungarlı özlük tabu üye puldu ve, pul, ve zeytli kablosu çıkıyor dostlar. Kalonkamız. Oh ho kalon. Yine size kalonku. Yine ön tarafını görüyorsunuz. Ey kanı açalım mı? <laughs> Böyle arka tarafı değerli mikrofonu var ya özünün yine şimdi mikrofonu çıkıyor. Hani bunu açık görelim. Berik üç. Berik üç. Berik üç. Hale gitti. Hayal Köp bir klientlarımız ayça açıp barla bondan uğradın diye de biz açacağız uğratacağız şuna barla dövük gencik yok işte ya misane barla bondan uğratacağız hazır bunu upak ofkalayız ondan ah tepe uğratacağız bunu alana nesiv etsin diyez Dosya taksa uğratacağız